Ey büyük ata!
Varlığımızın en kutsal temeli olan Türk istiklalinin ve cumhuriyetinin sonsuz bekçileriyiz.
Bu karar
değişmez irademizin
ilk ve son anlatımıdır.
İstikbalde
hiçbir kuvvet
bizi yolumuzdan döndürmeyecektir.
Bizler
bütün hızımızı senden, ulusal tarihimizden
ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz.
Senin kurduğun güçlü temeller üzerinde attığımız her adım sağlam,
yaptığımız her atılım bilinçlidir.
En kıymetli emanetimiz olan Türk İstiklali ve Cumhuriyeti, varlığımızın esası olarak
eğilmez başların, bükülmez kolların ve yenilmez Türk evlatlarının elinde sonsuza dek yaşayacak ve nesillerden nesillere devredilecektir.
İstiklal ve Cumhuriyetimize kastedecek düşmanlar,
en modern silahlarla donanmış olarak en kuvvetli ordularla üzerimize saldırsalar dahi,
ulusal birliğimizi
ve yenilmez Türk gücünün zerresini bile sarsamayacaktır.
Çünkü bu aziz vatanın toprakları üzerine yetişen
azimli ve inançlı Türk gençliği,
dökülen temiz kanlarımızın ve cumhuriyet devrimlerimizin aydın ürünleridir.
Vatanın ve milletin selameti için
her zorluğa iman dolu göğsümüzü germek
gerçek amacımız olacaktır.
Ey Türk'ün büyük atası!
Cumhuriyet ve istiklalimizi korumak gerektiği zaman içinde bulunduğumuz durumlar ve şartlar ne olursa olsun,
kudret ve cesaretimizi damarlarımızdaki asil kandan alarak bütün engelleri aşıp her güçlüğü yenmek azmindeyiz.
Türk gençliği olarak
özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin,
Cumhuriyet ve devrimlerin
yılmaz bekçileriyiz.
Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize
namus ve şeref sözü verir, kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.